Ben motorları çok severim.
Sana tokadı vurdun mu görürsün.
Motor değilim, motorcuyum o.
Motorcu, motor değilim, motorcuyum diyor.
Tamam ben de motorları çok seviyorum dedim. Ne dedim?
<laughs> İşte, meraktan ölecek şu an. Baba hoş geldin.
Göstersene arkadaşını.
Hastayım bu kıza ya.
Göstersene arkadaşını. Al.
Merhabalar. Ben de motorcuyum.
<laughs> Ben de motorları severim.
Ben de çok severim. Ortak yorumumuz.
Oğlum sus lan.
Nereli?
Hı?
Nereli?
Kamera arkası muhteşem ya.
Nereye? Oğlum çocuğu var çocuğu.
He pardon tamam.
Ben pardon.
Soner Kıcır hoş geldin Soner.
Arkadaşlar kaybediyoruz. Barış abi. Okan abi nerede Barış abi?
Vur yengem. Vur. Orhan yürüyor evet ama ben kestim onu merak etmeyin.
Boni.
Baba! Vurun!
Evli mi?
<laughs>
Evli mi Gizem?
Evet.
He. Desene başta evli. Niye uzattırıyorsun bizi?
Ömrümü niye hala soruyor mu?
Ne bileyim ben yürüyeceğini nereden bileyim ben hem her şeyi.
Yürümedim ki yaşını sordum.
Nefes alsa yürüyorsun Orhan.
Ne alakası var? Arkadaşını tanıyalım ki.
Bir kız kulesi kaldı yürümediğin.
Şimdi Esat bana Gizem ne yapıyor dediği zaman ben derim ki Çilem'in yanında.
He ondan dolayı. He tamam.
Tabii Esat'a ben nasıl hesap vereceğim?
Ben nasıl hesap vereceğim yoksa? Evet doğru. Zaten o da seni arayacaktı. Beni aramayacak.
Kız güzel bağırma kız. Ay koptum yalnız Sinem.
<laughs> Nur Yalçın teşekkür ederim. Şu hatlar karışık.
Boni. <laughs> Nasıl?
Boli mi geldi?
Ama ya Gizem'e destek veremiyorum ya.
Boni burada Boni. Boni bizi yalnız bırakmaz. Esat 1, sen 2. Bizim ezeli düşmanımız.
Evet. Evet baba Soner burada. Soner yengesinin evde.
Gizem'e destek veremiyorum.
Nur teşekkür ederim Nur.
Enişte nerede enişte?
Kendime beğeni gönderdim ya.
Evet.
Enişte neredeymiş?
Okey oynuyor. Bu adam pazar günü okey oynamaya gidiyor. Hafta içi de okey oynamaya gidiyor. Ben anlamadım.
Bence o bilardo oynuyordur ama yine de sen bilirsin. <laughs>
Vallahi yok şöyle bir düşündüm de benim bu hesapta potansiyel yok.
Hayır. Erkek erkeğe okey oynuyorlar.
İngilizce göstersek olmuyor.
Tabii tabii.
Kendimizi de göstersek olmuyor. Neyi göstersek olmuyor. Bir kişi var yayında.
Boni yok yok, Boni gitti. Boni burada, Boni burada.
Çorabımı çıkarıyorum burada.
Acaba hesapta mı bir kişi?
Boni bizi yalnız bırakmaz. Gerekeni yapar. Barış abi de burada.
Alo.
Arkadaşlar son saniye.
Vurun.
Tamam.
Bak kaybedersem gerçekten
Tamam baba geliyor.
Vuralım mı?
üzülürüm.
Vurun.
Abimi arayacağım. O neredeyse gideceğim. Oradan arabayı alacağım.
Haydi.
Motoru bırakacağım geleceğim.
Barış abi!
Vur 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 vur. 1000 yazdı. 1000 kazandım. Lak. Osman da kadar.
1-0. 2'de biter.
Evet 2'de biter diyor. Arkadaşlar vurun vurun. Ekrana 3 kere tıklayın. Burnuma burnuma.
Arkadaşlar Barış abi, Okan abi nereye gitti ya?
Burnuma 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 burnuma.
Kısa bir yayını var.
Sen ne dedin lan? Twerk yapmam falan filan dedin.
Ablalar twerk
Burnuma tıklayın 3 kere.
Cezalı mı?
Vallahi bu nedir ya?
Evet.
Cezalı mı olsun?
Özellikle
Aynen babacığım, ben de öyle
Oğlum ben çok
Ben de çok acıktım ya.
düşünüyorum. Buna bakma sen, Orhan ortalığı karıştırdı.
Ben biliyorum
Başlayın kardeş siz buradan.
bir şey söylesene.
Ne söyleyeyim lan, buradan başla işte hazırım.
Bilmiyorum ki.
Şey bu arada kamera arkası yayınımız sona erdi. Sanki sizin de çok umurunuzdaymış gibi.
Okan olsa sen kaybetmezdin. Boni olsaydı da kaybetmezdik de. Boni var ama yok.
Burnuma çıkar.
Var mı ama yok.
Turgut Nebi vur! Geldi Turgut. Turgut beni kurtar.
Abi Okan abiye 85 kere istek attım. Nerede bu adam ya?
Turgut beni kurtar lütfen.
Bu nedir ya babacığım, bu nedir ya?
Enerji köfte falan söyle de yek ya.
Bu ne ya? Ama o daha kötü. Turgut vur! Git.
Boni nerede? Boni yok.
Git aşkım git tabii ki. Turgut! Turgut Reis.
Civcivimiz göster kendini. Göster kendini artık. İrem Official teşekkür ederim panda için.
Muğla'ya selam. Vurun mu?
Yani bu yeri de kaybedersek zaten.
Su var ya daha çok acıktırıyor.
Arkadaşlar illa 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 bana şimdi Boni.
Abi sen biraz böyle araba sesi açsana.
Hı?
Arabanın ezme sesini açsana öyle. Artık geliyor şimdi. Gel gel.
Hücum! Soner teşekkür ederim yengeciğim.
Arkadaşlar bu sefer kaybetmeyelim.
Çok sağ ol.
Son elimiz, kurban olayım vurun.
Soner teşekkür ederim. Yengen kurban olsun Soner. Kemal teşekkür ederim. Vurun arkadaşlar.
Emine teşekkürler.
Müzikler karıştı.
Gizem teşekkür ederim.
Arkadaşlar vurun Orhan'ı yenelim.
Gelsin mi?
Orhan tokatlama keyfi.
Gelsin gelsin vurun Boni. Barış abi nereye gittiniz abi ya?
Naciye! Emine! Vur!
Abi bu ne kız bizi dalga geçiyor. Emine teşekkür ederim.
<laughs>
Arkadaşlar yok mu bizde kimseye eşek değil kaybediyoruz ya.
Şenel. Arkadaşlar vurun. Emine. Emine teşekkür ederim. Emine şov yap.
Emine nasıl şov yapsın burada?
orada ya. Yemin olsun aklın fikrin orada ya.
Ya ne alakası var?
Ya yürü git.
Emine şov yaptı. Ben burada şimdi desem ki Emine şov yap.
Hediye şovu dedim ben.
Hediye demedin ama. <laughs>
Biz Gizem gibi motorcular istiyoruz lütfen.
Bak, bak giydi şeyini bak.
Biz Gizem gibi motorcular istiyoruz ama lütfen.
Niye? Ben nasıl motorcuyum? Arkadaşlar kaybediyoruz ya. Harbi gerçekten bize şu an destek verecek kimse yok mu?
Arkadaşlar ne olur vurun ya. Ne olur vurun ya.
Boni!
Yayını mı düşürdün ya?
Var bakın.
Arkadaşlar vurur musunuz lütfen?
Bir motor gelir mi?
<laughs> Ben gelmeyeceğim, gideceğim ama balkondan bakabilirsiniz diyorsun.
Balkondan gösterebilirim motoru.
Bizimle dalga geçiyorlar arkadaşlar. Yok mu bir motorumuz?
Vallahi dalga geçmiyorum. Kız motor sürüyor. Çilem Naz yazmış birisi.
Ne motoru ne?
Kim?
Boni Boni vur Boni Boni.
Allah Allah, Nur kim ki?
Bilmiyorum. Çilem Naz yazmış.
Aa, ilk ve tek hayranım. <laughs> Beni takip edebilirsin.
Arkadaşlar geliyorlar. Vurun vurun vur.
İrem teşekkürler. İrem vurun İrem.
Vur vur vur.
Boni.
Vur 10 saniye. Vur Allah aşkına vur.
Ya bu kadar Boni.
Bu dinsiz imansıza vurur gibi vurun ne olur.
Sen arada da fark yok ha, yemin ediyorum ben.
Emine. Emine son 6 saniye. Vur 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 vur. Vur bir şey söyleyeceğim. Aa! Vur vur. Vur bir şey oldu vur.
Lan! Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan lan? <laughs> Allah'ına kurban.
Aha burada gümüş.
Emine şov yaptı. <laughs>
Ben yayın yandaşlığımdan çıkıyorum arkadaşlar. İyi akşamlar.
Vallahi ne oldu ben anlamadım ya. Senin Allah'ına kurban Boni ya. Allah'ına kurban.
Hayır yenildi.
Allah.